Geçtiğimiz Ağustos ayında yedi yıldır aşk yaşadığı meslektaşı Serkan Çayoğlu ile dünya evine giren güzel oyuncu Özge Gürel, nikahı ve düğünü hatırladıkça Serkan ile yüzümüz aydınlanıyor dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kiraz Mevsimi dizisinin setinde tanışan ve arkadaşlıkları zamanla aşka dönüşen Özge Gürel ile Serkan Çayoğlu yedi yıllık ilişkilerini Temmuz iki bin yirmi ikide Almanya'da nikah masasına taşımıştı. Ağustos ayında İtalya'da düğün yapan ikiliden Gürel evliliğini Alem dergisine anlattı. Eşi Serkan Çayoğlu'ndan bahsederken gözlerinin içi parlayan Özge Gürel, "Serkan'ı çok seviyorum. Şefkat duyuyorum, umutlanıyorum, kızıyorum ama hepsini çok aşık olduğum duygusunun üstüne koyuyorum. Birbirimize alanlar açtık, bazı yerlerde kapadık" dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.